Herkese hayırlı günler. Akkuş Kombi olarak yine bir petek temizliğe geldik. Yine bu şekilde hiçbir yer kirletmeden cihazımızı bağladık banyomuzdan. Bu şekilde. Yine sadece bir peteğimiz. Sadece bir peteğimiz. Lütfen her iki sene bir düzenli olarak petek temizliği kombi bakımımızı yaptıralım. sıfır beş yüz sekiz altı yüz elli iki kırk dokuz seksen Akkuş Kombi YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Sadece bir peteğimiz.